Merhaba dostlar, hoş geldiniz bir batıla daha. Ve hazırsanız işte şimdi yine benim güzel, küçük, minnoş, tatlı, pembe faşist destemle savaşa gidiyoruz. Ve işte çipet petimiz geliyor. Yeah, tozutuyoruz hemen. <laughs> Alman'a Alman. Bizi bize düşürdüler reis. Ne alıyoruz? Şunlar biraz beklesin. Onlar beklesin dedim, gönderdiğine bak 8K3. Yok, en çok senin turnun, buyur. <laughs> Ananın <laughs> 2K1 bu nedir arkadaş? Ne diyeyim? Mahmut mu diyeyim? Beklesin pezevenk. Bam. Eyvah eyvah. Ön tarafa guard döşeyecek. Sıkıntılı. Biz orayı bir kere de nasıl hallederiz? 3'ü harcarsam 1 ile ileri yürürüz. Değil mi? Aynen. O zaman güle güle. Evet. Temiz bir hareket oldu. <clears throat> 5. Oo, direkt saldırdı yala. Orayı harcadı. Peki. Öyle olsun bakalım.
Bakalım kader bize ne yazacak? Karıştırıyor gene. Planlar yapıyor. Aha, order geliyor. O neymiş ya lan? Okuyamadım hepsini de. Geciktirdi bayağı hamleyi. Peki. Eyvah eyvah. 5-6 ha? Dur bakayım. 4 koyacak. 4 koyacak. 2 kalacak. Çok yüksek bunun canı. İkisini birden harcamam gerekir. Sıkıntılı olur. Harcayayım mı? Hadi harcayayım. Çok akıllıca bir hareket olduğunu iddia etmeyeceğim. Gerçekten akıllıca bir hareket olduğunu iddia etmeyeceğim. Şunu da oynayamıyoruz. Eksi 3, eksi 1 alabilir. Aynen. At şunu hacı abi. Şuna da eksi 3, eksi 1 var. Evet.
Order bekliyorum. Pek tabii ki. Pek tabii ki. Pek tabii ki. <clears throat> Kötü. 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 Gain two gördüm. Ben... Oh, oh, wow. Wow. İyi değil. İyi değil. İyi değil. Hiç iyi değil. <clears throat> Hiç iyi değil. İki kart çekti. Eli güçlendi. İki kart var elimde. İkisi de order. Şu an hiçbir işe yaramayan orderlar. Eyvah. 4-3 koyar. Fury şu an işime yaramaz. Smoke screen koyuyor. Hiçbir işe yaramıyor. 8'i orada mı harcasak, burada mı harcasak şimdi? Burada harcayalım. İkisiyle buna dalacak. Başka çaresi yok. Ya da order atacak. Order'la bunu yok etmesi gerekiyor. Burası ve burası birbirlerini halledecekler. Mantıklı olanı yaptı. Birbirlerini yok ettiler. Of. Bu kötü. Şu çok kötü. Abo. Abo. Ya şu hamleyi yapmayaydı iyiydi ya. 4 nedir abi? 3K1'e. 4-4 yaptı pezevenk. Hareket ettirmiyor bizi. Çok kötü oldu. Hareket ettirmiyor. Bir canımız olaydı.
4 ile buraya saldıracak. Kaçarı yok yani. Yapabileceği hiçbir şey yok. 4 ile buraya saldıracak. Yani bir şekilde şunu yok etmesi gerekiyor. <clears throat> 3 kart var elinde. Öne saldırmamızı, atlamamızı engelledi. İkilik topçu koydu. Heyecanlı ilerliyor. Bunu yaparsak bir sonraki el neye dönüşecek? Peki şöyle yapalım. Aynen pinledi. Piyadeyi sürdük öne. Bir sonraki el bir şey yapmazsa eğer oyunu bitiriyoruz. Order atmazsa, blitz atmazsa oyun biter. Ah! Artı 7 7. Artı 3 ile ne olur? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 2 canı kalacak. Olacak iş değil. Ne yapmalı emin değilim. Abi bunlar buna niye cevap veriyorlar? Au! Çok kritik, çok kritik. İnanılmaz kritik abi. İnanılmaz kritik. Hayır, 5-4 ambush koydu. Çok kritik. Gardı attık. Önce bunu yok etmesi gerekecek. 5 koyuyor.
Bir turn uzatıyor işi. Çok kritik. Gerçekten çok kritik. Bak yine enteresan, heyecanlı oyunlardan bir tanesi dönüyor şu an. Ah, ah, ah. Ah hocam. Hocam yapma. Ah. Bunu buraya atıyorum. Şu an yapabileceğim bir şey yok. 3-4 uçak geldi. Dörtlü atıyorum. Artı 3 alırsa 6 olur. Burada harcıyorum anasını satayım. Çok kritik. Yine çok kritik bir noktada ve bitirdi. Evet. Elinde muhtemelen işe yaramaz orderlar vardır. Wow. Heyecanlıydı. Tebrik ediyorum ama gerçekten kıran kırana bir maçtı. Tebrik ediyorum. Güzel maçtı gençler. Evet işte böyle heyecanlı maçlar istiyoruz arkadaşlar. Böyle heyecanlı maçlar olsun istiyoruz. Umarız bunun gibi devam eder. Mesele yenmek yenilmek değil. Mesele gerçekten bazen çok gerçekten hani kanser edecek kartlar geliyor insanı. Ya da karşı tarafta inanılmaz dengesiz iyi kartlar geldiğinde, bunlarla birleştiğinde hepten burada kafayı yiyoruz pek tabii ki. Ama bu işte hani o güzel, keyifli, şu kartsı gerçekten oynamamız sebebi olan maçlardan bir tanesiydi. Siz de beğendiyseniz lütfen like atın, yorum yazın. Destelerle ilgili olarak hala sizden yorumlar bekliyorum. Yazdığınız her şeyi okuyor ve buna göre savaş alanında destelerle bunlara uyacak şekilde hareket etmeye çalışıyorum. Bir sonraki savaşta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.